Merhaba arkadaşlar, M X seksen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni birlik süper büyücüyü göstereceğim size. İşte burada süper büyücü. Alevli top fırlat, yani yıldırım etkisi. Aynı yıldırım gibi ama içine alev var. Elektroejder gibi yanındaki maddeye de hasar veriyor. Yani hasar alanı büyük. Ama böyle göstermeyeceğim size tabii ki. Gidiyoruz savaşmaya. Hem şuradan beleş klan başkenti altını kazanalım. Hem de büyücüyü deneyelim. Gidiyoruz. Şu üç tane olan süper büyücü. Şu atlama büyüsü. Bu da buz büyüsü arkadaşlar. Daha önce oynadığım için iki bin yüz dokuz tane başkent altın aldım. beş yüz bir tane kaldı. Toplam iki bin altı yüz on tane. Önce devlere salıyoruz. Sal sal. Bir tane de okçu salalım şuraya. Ne kadar alan bırakırsak o kadar genişliyoruz. O yüzden bir dev daha salalım. Şimdi arkadaşlar bir tane büyücü sallıyor. Bak işte nereye gitti. Evet arkadaşlar, hemen süper büyücü salıyoruz. Dehşet bir şey ya. Nasıl vuruyorum ya, gideyim. Geldim işte dostum. Şuna sağlam buz büyüsünü. Yavaşlasınlar. Bir tane süper büyücü. Canını yediğim. Bakın şimdiki. Bakamadan gitti. <laughs> Ya süper bir şey bu. Geldim işte dostum. Tamam. Doğru doğru. Asker az yemiş onlar ya. Hadi bebeğim salla. Bakın. Üç tanesi birden salladı.
Dehşet. Ve süper büyücümüz gitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani yeni birlikte olan süper büyücü süper. Adı üstünde süper. Elektro ejder gibi aynı. Bam bam bam. Klan başkentinin altını kazanmak için iyi öğreticiden giriyoruz ve ikinci sırada dene diyor. Denede saldırı yapıyoruz. Buradan giriyoruz. Kaldığımız yerden devam edelim. Kısa bir ara vermiştik. Şimdi aldığımız altınları basalım. Az kalmış. Bakın bastık. Şuna bir basalım. Bastık. <clears throat> Ben bu oyunu saçma buluyorum ya. Bu üçüncü köy meselesi saçma. Ama sadece şu birlik asıl köye gelse yeter. Onu çok sevdim, hayran oldum. Geldiğim işte dostum. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ama abone olmayı unutmayın bak. Abone olmayı unutmayın. Zor bir şey değil. bir iki.